Değerli arkadaşlar, günlerdir, bir haftadan beri Türkiye ateş içerisinde yanarken sürekli kamuoyunda işte sönmek için feryat ederken belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, genel başkanımız, tüm Türkiye el birliği yaparak Türkiye'nin dört bir yanında bu yangın devam ederken ne hikmetse hükümet işte elimizde uçağımız yok, bunu söndürebilecek helikopterimiz yok, kiraladık geldik gelecek, diğer ülkelerde caka satar gibi kimseden yardım istemiyoruz diye bir tehanette bulunurken bugün yerinde bizzat onu tespit etmek için Türkiye bak olmayan uçakların şurada gördük işte e, şeyini de görüyorsunuz.
Olmayan uçaklar bunlar mı? Olmayan uçaklar bunlar. Beş tane uçak hazır.
Buraya sevgili milletvekili arkadaşlarımızla birlikte buraya geldik. Bunun olmadığını, olduğunu yerinde tespit etmek için, için geldik. Bizim amacımız burada bir provokasyon, bir bilmem şeyler yaratmak gibi bir derdimiz yok. Bizim amacımız bu ülkede o ciğerlerimiz yanan ülkemizi nasıl kurtaracağız? Buna nasıl katkıda bulunacağız? Sayın Belediye Başkanlarımız bu çağrıyı yaptı. Verin bize, biz onların tamirlerini yaparım. Hem ülkemizin bu yangını kurtaralım, hem kendi milletimize, vatanımıza olan borcumuzu yerine getirelim. Bir de Cumhuriyet'le birlikte kurulan bu kurumu pasif duruma getirmek için elinden gelen her türlü yöntemi kullanan, işte rektörümüzle biraz önce görüştüğümüzde gerçekten e, ciğerleri yanan bir ülkede böylesine bir üniversitenin atıl kalması, yani hangarlarda bu uçakların bekletilmesi hiçbirimize bir yarar getirmediği gibi, yoksa biz bir hükümeti karalamak veya başkasına suç atmak gibi bir niyetimiz yok. Bu anlamda sevgili milletvekillerime çok teşekkür ediyorum. Birlikte bugün buraya geldik. Ahmet Kaya kardeşim, Trabzon milletvekilimiz Yıldırım abi, Servet abi birlikte buraya geldik. Burada yerinde tespit ettik. Bu açıdan Türkiye görsün, bu ayıbı her zaman bunlar sürekli yapmaya çalışıyor. Bu ayıptan A K P yaşasın ama inşallah bu ayıbı Türk halkı hep birlikte el ele vererek tıpkı yangında olduğu bu yangını da söndüreceğiz. Onun için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Değerli basın emekçileri, bulunduğumuz yer Türk Hava Kurumu'nun yok denen uçaklarının olduğu mekandayız. Uçaklar var. Uçakların yangın yerine müdahale etmemesi izah edilir bir durum değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin malı olan bu uçakların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ciğerleri yanarken uçmamasını bir türlü anlayabilmiş değiliz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak gelip durumu yerinde görmek istedik. Trabzon Milletvekilimiz Ahmet Kaya, Ankara Milletvekilimiz Nihat Yeşil, Ankara Milletvekilimiz Servet Ünsal'la bir gözlemde e, bulunduk ve Türkiye kamuoyuna şu çağrıyı yapıyoruz. Bu uçaklar Yunanistan'dan, İspanya'dan, Azerbaycan'dan ya da başka ülkeden beklemek yerine kendi uçaklarımızla bu işleri rahatlıkla yapabilirdik. Ama neden yapılmadığını sanırım Türkiye kamuoyuna yetkililer açıklayacaktır.